Selamünaleyküm arkadaşlar. Supercar Collection Simulator'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz bizim <clears throat> save dosyamız biraz hiç olmuştu. Onları topladım şu an. Eski düzenimizden bir tık daha iyi bir şekilde geldik. Bugün 1097 dolar satış yapmışım bu arada. Psikolojim bozuk ama bölüm sayısını da unutuyor ya. Oğlum siz niye zorbasınız ya? Daha yeni de bir kızın yayındaydım. Chatiyle bir muhabbet ediyor. Ulan bir zorbaladılar, bir zorbaladılar. Yok sen şöylesin, yok sen böylesin. Bak ya bana laf eden hırtoya bak ya. Oğlum benim B12 yok. Fosfor ne? Cengiz'e bir mute atamıyor musun ya bir dakikalık? Üf. 6 dolarmış ya. Yani bu zorbalamak mı? Allah Allah hayda. İşte arkadaşlar en büyük manipülasyon. Zorbalayıp zorbalayıp sonrasında ya bu zorbalamak mı derler. <laughs> Dikkat edin. Hayatınızda böyle insanlar varsa çıkartın falan diyormuşum. <laughs> 5 dakikalık atıyor. <laughs> Bir dene bakayım bir. Nasıl 5 dakikalık bir şey atıyor. Cengiz'e deneyim. Cengiz de ona göre bize bilgi versin. Eğer yarın bir gün çok zorba gelirse. Abo manipülatif yaptı beni de. <laughs> Sen de fenasın Eli. <laughs> Evet hocam. Kapışacaklar. Bak bu çok güzelmiş bu arada. Sohbetten uzaklaştı. Ha, öyle mi gözüküyormuş bizde de? Peki geri açabiliyor musun? Bir baksana bir Morteo. Hemen açabiliyor musun geri? Ay be mi fena. Aa. 12,5. Ha aç aç. Başka ne yapabiliyorsun mesela? Bir dakika süreliğine sohbetten uzak. Bir dakika, 5 dakika. Tamam tamam. <laughs> Başka yapma. <laughs> Uzaklaştırma var. Sadece sohbetten mi uzaklaştırıyorsun? Yasakla direkt banlıyor ya, onu fark ettim.
Evet, biraz para kazanırsak biraz büyütmeye getireceğim dükkanı, haberiniz olsun. Evet, sohbetten susturuyor. Okey. Bu arada ne alabiliriz bir bakalım mı? <clears throat> Mobilyalardan biz bir raf alalım, tamam mı? İki tane mi alalım? İki tane alalım. Ondan sonracığıma diğer ürünlerden bir bundan, bir bundan, bir bundan alalım. Paramız yetmiyor. O zaman bundan sonra alalım. Elif Nesrin gibi olmuş. Aha. Hemen geliyorum. Tabi lan. Elif'e geç bile kaldım moderatörlük verirken. Tamam, başka yok. 6.75'e almışız. 7.5'a satsak ne olur? Güzel olur. 57.5. Bunu da 59'a satalım. Aferin dediklerimi yapıyorsun. Oğlum sen ne dedin lan? Ne dedin? Ne diyorsun? Ne anlatın? Şunu harbici banla ya bir 5 dakika. Aferin dediklerimi yapıyorsun falan. Hayırdır amına koyayım sen? Vereyim yayını, sen şey yap amına koyayım. Bir sustur bakayım 5 dakika. 6.5. <laughs> Şerefsiz bordo bereli gibi hazırsın sen de ha, valla çok iyi. Tamam abi, istediğim bu. Yani bir <laughs> ya iyi iyi, iyi. Şundan alacağım bu arada, şu karımız kaç? 8.40 abicim. Şu supercar nerede? Bundan iki tane alalım hatta. Bize güzel kar getirecek.
Evet, 6,5. 67,5. <clears throat> Çok pahalı dedi bak bir şeye. Niye çok pahalı dedi acaba? 27. 13,5. Vallahi. 72,5, 27,5 verelim. <laughs> Ayda sonra bizi unuttu o ena. <laughs> Dur bundan karımız az olursa da az olsun ya. Şunu 58 yapsak ne olur? 58,5 yapalım bunu. Yani 7.90. Okey. Abi biz yeni güne geçelim. Güzeliz, temiziz. Günlük 1000 dolar satışımız var. Nice. Dükkan açayım bir yandan, araba yok. Serisinden bir araba siparişi yapalım. Şundan alalım bir de. 2 kutu. Bunu da ne yapalım biliyor musun? Rafın bu kısmını açalım. 2.70. Bunu da ne yapalım? 3.5'a verelim ya. 3.25'e mi verelim? 3.5 diyelim abi. Karımız biraz şey olsun. Anam. Aa, ben VIP şeyi de alabiliyorum şu an. Ayda yanlış yere açtık. Mesela sadakat puanlarından da bir şey diye. Dur bir dakika, şurayı bir halledeyim dur. Şurayı bir halledeyim. Dediklerine bakacağım. 58,5, 1,5 para üstün. VIP şeyi de alamıyor. Evet alamıyorsundur ya büyük ihtimal, onu benim vermem gerekir. Bu sadakat puanlarına başka şeyler ekleyebiliyor mu? <clears throat> Eklersin tabii. Ben şu anki eklediklerimi düzenleyeceğim zaten, elden geçireceğim. Şunları toplasam şöyle. Hiç etiketi silemiyoruz mu? Süre nasıl düşmüyor mu? Süre düşer oğlum. 54,5, 5,5.
Cengiz abin süre düşmüyor demiş de dur bakayım bir dakika daha bekleyelim de ona göre bir bakalım. Yoksa sen açarsın yine. 5 dakika oldu mu da lan ne ara düşecek kanka? 44'te bitiyormuş birader. Bak öyle diyor. Fotoğraf. Bakalım attım fotoğrafı. 43 geçiyor kanka. 44 olsun. 48. Nice. Tamam 44 oldu. Yaz bakayım. Tamam şu an açılmıştır onunki. <laughs> Ya onun amacı ne biliyor musun ortaya? <laughs> Susturdukları gibi geri açsınlar diye. <laughs> Onun amacı kesin odur. Ben tanıyorum o adamı ya. Ay maşallah ne alışveriş yaptı ya. 29,5 para üstü. 49,5 vermişim. Nasıl 44 oldu ya benim saatim? Bilmiyorum. Yani bilgisayar saatine göre şu an 44. 50 kuruş ama 50 sent al hapsi. Araba yok araba. Şuna çok pahalı dedi. <clears throat> Şunu 25 yapacağım. Serisinden bir iki kutu araba. Siz bekleyin kardeş, ala durun. Tamam git gel git gel. 6,5. 130,5. Wow. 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 Demek çekçe de arkanda. Ey. 58,50. 36 verelim. Cengiz gördün mü? 36 geldi. <laughs> Buçuğu muçuğu yok. <laughs> 112,5. Ne bir şey pahalı dedi o kadın ya. Şunu 3'e düşürelim en azından. Satılmamasındansa satılması daha iyi olur. Şu. Bu da böyle kalsın. Ulan monitör. Oğlum sen monitörden çektin ne la? <laughs> Her türlü monitörü kırıyorsun ya. Nasıl beceriyorsun? Bizim karımız şundan fazla. Bundan çok alalım. Nazar çıktı nazar. Hasan'a döndün iyice. <laughs> 65,5'muş. Evet. 47,5. Evet hocam. Şu ne bu supercar replacement işte lastik seti. Hocam senden de bir 3 kutu aldım mı? Aldım. İşte eksiklerimi bir fullleyeyim. Ekran ayarladım, orantısız güç kullandım. Ya işte orantısız güç kullanırsan o da sana orantısız güç kullanır birader. Yeni monitör alırsın artık. Sen de burada dur, tamam mı? Sen de burada dur. Evet, günümüzü kapatalım. 1500 dolar satışımız var. 1858 dolar da tedarik giderimiz. Okey. 333 dolar eksi gözüküyoruz. Asma aparatı alayım 300'e. Öyle yap, öyle yap. Daha iyi o. Benim şimdiki monitör de çok büyük biliyor musun? Ben de öyle yapmayı düşünüyorum. En kötü öyle bir şey yapmayı planlamam lazım. Ödemelere daha vaktimiz var. Şunu ödeyelim. Şunu da öderiz sonra.
300'e 500'e asma aparatı sabit mi duracak full? Öyle mi istiyorsun? <clears throat> 13,5. Bizim şundan çok çok almamız lazım ya. Aha biz bir de şeyi de alacağız bu arada. Şunu da göstereyim. Bunu alıyorsun, duvarına asıyorsun, tamam mı? Çıkarttığım bu koleksiyonlardaki güzel arabaları, pahalı arabaları satabiliyorsun. Biz ondan da alalım bir tane. Bize biraz para lazım bu arada. Şu 59 yapacağım tekrar. Şu 7 de dursun. Bu 3 dolar. Tamam. 13,5, şunu 14 yapmanın zamanı geldi mi? Gelmedi mi? Bence dursun 13,5'da bir tık daha. Şuna bak kaç tane tekerlek aldı. Helal olsun. 54. Para üstünüz buyurun. Nice hocam. Evet. Buradan dükkan kirasını, faturaları çıkartırız. Buradan sattıklarımızı da tekrar mala koyarız. <clears throat> Yani fix bir gelirimiz var artık. Günlük minimum 50 dolar gelirimiz olacak. 13 dolar. Şöyle buyurun. Sabah sorduydum ofise 2500 lirada bilgisayarcı. Masada dönen asma aparatına. Onlar güzel oluyor ya. Ben öyle bir şey alacağım. Ama biraz vakti var. 27, 72 okudum lan 27'ye. 68. Evet, biz şu duvarımıza alacağımız ürünü de alalım.
Senin işini bir halledelim. 6,5 buyurun. 7. Şunu alalım. Ha, bu bitmemiş daha, tamam. Gün bitsin, şuraya bir ayarlama geçeceğim ya. Güzel. Bir tane daha al. Bir daha al. Güzel para getirecek şimdi orası bize. <clears throat> Hay maşallah. Şu alışverişe bir bak. Evet şimdi. Şunu şöyle yapacağım bu arada. Veterinere gittik köpeğe ilaç almaya. Kimin köpeği lan? Burada şunu şöyle yapacağım ya. Veteriner diyor bunu insan eczanesinden alabilirsiniz. Diyor. <laughs> Nasıl bir ilaç şu an bu, dolar mi? <laughs> Aa, baf. Şöyle yapalım. Şöyle duralım. Tamam, hatta şöyle yapayım biraz dur. <laughs> Oğlum. <laughs> Sana sövmedi vakit mi var? <laughs> Ama sen de çok sövdürüyorsun şimdi. Çocuk onun şeyine geliyor, öyle sövmeye başlıyor ama. <laughs> Evet şimdi. Burası okey. İnsan eczanesi. Şimdi abisi biz buraya tutuyoruz, tamam mı? 2 tane 3 tane olan araçlarımızı koyuyoruz. Fazlalıkları koyacağız yani. 1.93'müş. Bunu 2 yapacağım abi. Tamam mı? Yuvarlayacağım yani. Bunu da 2 yapacağım. Ondan sonra bak burada 3x olan arabalarımız var. Bunları da 2 yapacağım.
Bunu da koy. Sonra geldik buraya. Bunu da koy. 1.70. Bunu da 2 yap. Bunlar ama satılmaz ya. Bunlar piyasa fiyatı yapayım ben. Hepsi piyasa fiyatında kalsın. Tamam mı? Tamam. Dedim seni köylü gördü herhalde ondan. <laughs> İsa İsa'sı dedi. <laughs> Oğlum <laughs> yavşak ya. <laughs> Ne olur dersen normal değil mi kanka şimdi adamı sevmesi? Evet. Şunu da koy. Şunu da koy. Şunu da koy. Şurada 4x bir araba vardı. Şunu da koyalım. Günü bitirelim artık. Hak etti adam ya. Bilmiyorum kanka, doğrudur. İki tane çekelim arabadan. Biz de açalım çünkü biraz. Şuradan var ya. Şurayı full açacağım bu arada. Sen biraz bekle bakalım. Desene kardeşim insan gibi normal eczaneden alabilirsiniz diye. Ama amcaoğlu şimdi şöyle düşün. O adamın mesleği veterinerlik, tamam mı? Sürekli hani hayvan muhabbeti yapıyor şimdi. İlla ki yani bir insanlık hali, dili sürçmüş de olabilir. Ha, öyle demesi <laughs> biraz ayıp insana karşı ama ne bileyim. Aha bir şey vurduk galiba. Hocam nice. Az da olsa bir 104 dolarlık vurduk. Evet. Geldim, hoş geldin. 4.84 para üstümüz. Şöyle yanlış yaptım galiba. Oğlum canım kahve çekti ya. Vallahi. 34 80. Yarım saat sövdü adam. Garip ya. <laughs> Lan Cengiz bile hala gülesim geliyor ya. <laughs> Yukarıya kaydır sohbeti. Anlarsın.
Bir 13,5 yazamadım ya. 27 verelim hemen. 13,5. 15,43. Peki. Oğlum beni son takip eden adamın nick'e baksana ya. Seri dölleyici 98 ve kurban olduğum kardeşim. <laughs> Neden yani, neden? Evet, şundan bir daha sipariş etmemiz lazım. Ya da yeni ürünler açıldı mı acaba? Basic Superbox. Ha bak şu ürün de çok iyi bu arada ya. Abi serisinden bu ürüne geçeyim ben. Bu ürünü de burada satayım. Tamam mı? Ürünü 96.69'dan satıyorlarmış. Biz 97'den satalım. Karımız 17 dolar. Harbi mi? Kanka hayvanların ilaçları daha pahalıdır bu arada ya. Doğru söylüyorsun. 54 dolar. 13,5. Hocam şöyle 6,5'unuz buyurun. 1.38. 36,5. 54 dolar. Kaç dakika oldu bu arada yayın? Ama şey video. Ona bir bakalım. 27 dakika olmuş. Gün bitsin. Bu videoyu da kapatayım. Sigorta geçiyor mu diye sordum kısa kısa. <laughs> Sigorta geçiyor mu hocam? Hayvanın SSK'sı var mı? Yoksa Bağkurlu falan olabilir mi? 1.34. <laughs> Cengiz Han. Demeyecek mi oğlum? SSK bunun peşine düşmez miydi? Oğlum hayvan ilacıyla ne işiniz var sizin, hayırdır diye. Ay, yayındaki şey videodakiler bilmiyor ya. O arkadaşımıza yazdırırdık diyor da arkadaşım.
19 dolar para üstü var. Evet, buyurun. İyi bu arada, şunları iyi katlatıyor bize. Direkt onlardan söyleyelim biz. İki tane daha. Ay şurada yer açılmış. Köpek ölüyor diyor Hasan. Dedim götürecek miyiz şimdi? Yok diyor, yarın işten götürecekler. Abi siz harbi bu köpek ne alaka şimdi? Nereden buldunuz siz? As Yıldırım Er hoş geldin. Takip için teşekkürler. Evet, 97 dolar temizinden. 30.54, para üstümüz 46. Dedim sabaha görmezse falan. Hayvan Hasan'ın yanında mı şu an? Günü bitirelim. Bu videoyu da bitireyim ben. Tamam mı? Direkt öbür videoya geçeyim. 3 bölüm çıkartayım. Hem muhabbet de sardı bu arada. Oyun da sizi sarmıştır. Değil mi? Chat'tekiler. Ben videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. YouTube görüşürüz.